Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz İslam Hot News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size Allah'ın izniyle Taç tercemesinden hadis-i şerifler okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek zevceleriyle ilgili hadis-i şerifler okuyoruz değerli arkadaşlar şu anda. Dersimize Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Zeynep Binti Cahş radıyallahu anh'ın fazileti. Arkadaşlar Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Kâlallahu Teala فَلَمَّا قَادَ زَيْدٌ مَنْهَا وَتَرًّا زَوَجْنَكَهَا Sadakallahul azim. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur arkadaşlar. Zeyd o kadınla ilişiğini kesince biz seni onunla evlendirdik. Bu ayet-i kerime Ahzab suresi 37 nolu ayet-i kerimesi Sadakallahu azim. 1142 nolu hadis-i şerifte de arkadaşlar Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden bana en çok, sizden bana en çok, sizden bana en çabuk kavuşacak olan eli en uzun olandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden bana en çabuk kavuşacak olan eli en uzun olandır dedi. Bunun üzerine zevceleri hangisinin eli uzundur diye yarışmaya başladılar. Aramızda eli en uzun olan Zeynep'ti. Çünkü o el işi yapar ve sadaka verirdi. Bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Müslim ve Buhari'de yer almakta. Şu şekilde arkadaşlar mesela eller yan yana koyduğu zaman mesela örnek veriyorum benim elim bu kadar uzun, diğeri biraz aşağıda kalıyor. Bu şekilde yarışma yapmışlar. Zeynep binti Cahş radıyallahu anh de validemiz eli daha uzun değerli arkadaşlar. Bu şekilde yani tabir bu. Subhaneke Allahumma bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâ raşidin. Değerli arkadaşlar bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari ve Müslim'de yer almakta. El Fatiha.
Amin.